Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki player games oynayacağız. Şimdi giriyoruz, arkadaşım Ebrar burada yine. Arkadaşlar, bu videoların daha çok gelmesi için abone ve like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Evet Ebrar. He.
Ben.
Şimdi ilk Ebrar seçecek.
Şu an.
Şimdi.
Ama hepsi bana sataşıyor. Bende ne var abi? Bak geldiler yine.
<laughs> Hayır. Oo.
Beni mi seviyorsunuz abi?
<laughs> Evet.
Gitsenize.
Evet.
Git.
<coughs>
Hadi be.
Tüh. Sen burada. Ya abi, onu tuttum ben ama. Tüh.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben seçiyorum. Amiral batmadı. Hayır, şaka arkadaşlar, battı. Şimdi arkadaşlar Ebrar seçiyor.
İlk önce ben başlıyorum arkadaşlar.
Ebrar seçiyor. Ben bakmıyorum arkadaşlar.
Bir dakika kalıyor.
Şimdi hadi Ebrar.
Arkadaşlar nereye koysam bunu ya?
Ebrar nereye koyacak merak ediyorum. Aslında burada bakmayacağız arkadaşlar. Evet Ebrar, biraz da sen konuş.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben yapıyorum. Benim sesler çıkıyor ya. Ay, sanki altta su var.
Harbi. Uy. Evet arkadaşlar. Hala Ebrar bitirdi mi Ebrar?
Hayır, bitirmedim, daha var.
Hala Ebrar yapıyor arkadaşlar.
Bitti.
Tamam, bitti. Sıra bende.
Ben de bitirdim. Ben o zaman senin şeyini oynayayım.
Sıra bende. Nereye koysam acaba? Bakıyorum. Tamam, bu çok iyi. Tamam arkadaşlar, bitirdim ben. Şimdi ilk Ebrar vuruyor.
Sence? Ben şuraya yapayım. Hayır be.
Vuramadı. Bence şuraya saklamıştı. Hayır be arkadaşlar. Bulamamışım.
Tüh be.
Şura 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 şura. Hayır be. Bulmuştum arkadaşlar.
Abi nereye koydun?
Şuradadır bence. Uy! Yes! Ebrar gemine görüşürüz de. Şimdi buraya kesin buraya kesin buraya. Daha değilmiş. Tüh, nasıl bulamadım yok. Ebrar attı arkadaşlar.
Yes!
Uy hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar şimdi biz...
Arkadaşlar sonunda geldik.
Hayır dur, Ebrar yapıyordu değil mi? Unuttum. Arkadaşlar bir tane arkadaş geldi. Ona bir şey dedik. Öyle onu dedik ki çıkar mısın, bir tane video çekiyoruz dedik. Öyle dedik. Neyse Ebrar bulamadı. Bence buradadır.
Yes.
Hayır be, değilmiş. Aynen sanki oradadır bir ya. Ya nerede bu tekneler? Hayır ya. Tüh. Uy, uy hayır ama buldu gemiyi.
Nerede olduğunu anladım.
Hayır ya. Arkadaşlar bir gemim bitti ya, uzun gemim. Duru. Evet, o gemim olduğunu biliyordum. Onu söyleyecektim. Evet. Bence buradadır.
Yes.
Bulamıyorum arkadaşlar ya. Ya hayır. Hayır. Arkadaşlar iki gemim kaldı. O zaman hiper şarjımı açıyorum. Bak. İğne deliğinden yakaladım. Şu bir. Hemen üç gemi patlatmışsın ya. Vallahi. Tüh. Bulamamışım. Gel. Değilmiş. Arkadaşlar diğerisinde oradadır. Hayır, nasıl orada değil? Şuradadır.
Vallahi her tarafı patlatacağım ha.
Yay Ebrar, diğer gemine görüşürüz de. Yok. Ha, uzun gemi bu. Ebrar nerede? İki gemim mi kaldı? Şimdi bak bu ikili gemi. İki gemi sorarız. Bu kaçlı gemiydi? 1, 2, 3, 4. Dörtlü gemi. Dörtlü yerleri arayacağım. Bak burası dörtlü. Tamam, burayı eledik.
Ha, dörtte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nasıl ya?
Tamam, dörtlü. Şurası var dörtlü. Değilmiş ya.
Ya ne neresi?
Şimdi arkadaşlar. Hayır, orası da değil. Nasıl olabilir? Şurayı seçiyorum. Değilmiş. Yes.
Yeter patlasın ya. Bunu sinir edecek.
Yes. Bence orada değil. Aa, yok yok değilmiş. <laughs> Orada sandım. Bence şurada bir yerdedir. Değilmiş. Şimdi Şimdi dur. Dörtlü şuradadır. Değilmiş burada. Bak oraları eledik. Şimdi dörtlü şurada olabilir. Burada da değilmiş. Orayı da eledik. Şurada olabilir. Yes! Hayır! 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 Nasıl? Şimdi sen yandın. O kadar sinirlendim ki. Şimdi ikili buradadır. Değilmiş. Tamam. Dur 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 dur. Hayır, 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 hayır. Uzun gemim gitti ya. Arkadaşlar ikimizin de minik gemilerimiz kaldı. Minik gemileri kaldı. Hayır ya. Yes! Yay arkadaşlar, ben kazandım. Bu buradaydı.
Evet arkadaşlar.
Yes. Ben kazandım.
Gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, şimdi Ebrar seçecek. Ne seçeceksin Ebrar?
arkadaşlar videoydu. Şimdi yaptık bana göre. Şimdi seçsem be.
Hadi. Şimdi Ebrar neyi seçecek?
Ben bir susarsan yapacağım ya. Hala hala.
Bu ne? He, taç çalma bu. Ben aldım.
Ben yaptım.
Hayır. Neredesin? Neredesin? Şimdi bir bakayım, yerlerinde misin?
Yeah.
Oh, çok hızlı, çok hızlı. Flash gibiyim. Oy oy oy. Uy. Hayır. Hayır, aldı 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 aldı. Ha, aldım. Koş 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 koş.
Arkadaşlar çocuğu.
Koş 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 koş. Kaç arkadaşımdan ha. Hop. Hop yemez.
Yemezler dedim değil mi?
Hop aldım.
Sen beni nasıl yenebiliyorsun? Ya.
Yes, ben kazandım. Şimdi arkadaşlar ben seçeceğim. Tabii ki de bu.
Aa, bu yeni gelmiş galiba. Bu ne ya?
Hayır.
Ha, anladım.
Hayır.
Ya ben tahtaya vuruyorum.
Hayır. Dur hadi.
Tahtaya vuruyorum ben.
Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar.
Hayır. Buraya buraya. Hayır. Buraya buraya buraya. Hayır hayır. Buradan kıracağız. Hayır. Şimdi buradan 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 buradan. Hayır. Hayır. Uş uş uş. Uş. Uş uş uş. Uş.
Ya arkadaşlar bu kafayı yemiş galiba, baksana.
Uş. Uş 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 uş. Hayır.
180.
Şuradan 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 şuradan.
Aa!
Arkadaşlar yes, ben burada çok
Ya git ya, bu ne kimin o?
Create.
iyiyim.
Sıra bende.
Edit.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Videodaydı. Sıra bende buyurunuz.
Bu ne ya?
Sen bilmiyorsun. İlk önce ben atıyorum.
Bu ne? He ya, he bunu içine atmaya çalışacağız.
Yay! Girmedi.
Nasıl? Hadi kendime güveniyorum. Hayır, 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 hayır.
Güvenemiyorum.
Hadi. Hayır. Arkadaşlar nasıl olur? İki torba orada. Baş başa.
Beni niye itiliyorsun pardon da?
Ya abi ya.
Abi.
Şimdi ben de oh hammer.
Sen de. Ne?
Yani çekiç. İlk ben, ilk ben. 70'e gitti.
Ya. 60
Of, şu an ben öndeyim. Hayır, 100'e gidiyordu arkadaşlar. Çok yakındı.
79.
Hadi hayır. Hayır arkadaşlar, çok mini minnacık. Hayır ya.
Ne oldu? Sıra bende değil.
Hayır.
Arkadaşlar hep
Arkadaşlar şimdi sen de evet Ebrar.
video falan çıkıyor, hiç oynayamıyorum.
Şunu bence ben bunu merak ettim.
Hayır ben onu istemiyorum, anladın mı?
Aa, bir tane oyun var. Ben de kuzenimle çok güzel oynuyorum.
Hangisi?
Söylemeyeceğim. Hadi ya.
Ya ne ya, seçirim Allah Allah.
Hadi. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Aha şu bir.
Allah.
Hayır be.
Şu 2. Şu 3.
Ya ben basamıyorum.
Buraya basacağım. Buraya buraya. Hayır be arkadaşlar, almadım. Ya hayır, 3 3. Hayır, 4 3. Ben aldım değil, 4 4. Hayır.
5.
Hayır ya arkadaşlar, bir farkla kaybetti.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar, en sevdiğim oyun bu benim.
Bu ne?
Ben bu oyunu çok seviyorum. <laughs>
Ve bu ne lan?
Yes. Ben arkadaşlar, ben bunu kuzenimle çok güzel oynuyorum. Biz bu oyunu biliyoruz kuzenimle. Biz bunu çok oynadık.
No takız, no takız.
No wind diyor.
Ben de no takız diyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi, hadi at.
Of.
Hayır be arkadaşlar, benim kafam değdi. Aa arkadaşlar üstün. Aa arkadaşlar uçuyoruz.
Mario.
Tüh be. Hayır ya arkadaşlar, Ebrar kazandı.
Ben dedim.
Abi yaz tatilindeyiz diye bana hep
Arkadaşlar şimdi dur
Benim dediğimi açıyorum.
arkadaşlar bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınızda her video attığımızda size bildirim gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.